Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Nijerya'da anıldı.
لتدخلن المسجد الحرام.
Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelen meşhur din alimi Şeyh İbrahim Salih Şerif tarafından her yıl düzenlenen Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme saygı yemeğine ülkenin önde gelen kanaat önderleri, alimler, akademisyenler ve büyükelçiler katıldı.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق.
Kur'an-ı Kerim tilavetiyle davetlilere manevi atmosferin yaşatıldığı program büyük ilgi topladı. Programda Peygamber Efendimizin şefkati ve merhameti anlatıldı, birlik ve beraberlik mesajı verildi.
Buradan esas bütün dünyaya bir barış mesajı göndermek istedik. Biz esas İslam'ın gülen yüzü, İslam'ın parlak yüzünü Müslümanlar olarak bütün bir insanlığa nasıl anlatabiliriz? Bununla alakalı böyle bir program düzenledik bu akşam. Nijerya halkının genel kanaati şu, özellikle entelektüel düzeyde, yani hizmet bize bir arada, farklılıklarımıza rağmen bir arada nasıl yaşayabileceğimizi öğretiyor.
ذكرى محمد صلى الله عليه وسلم.
Efendiler Efendisi alemlere rahmet olarak gönderildi.
ونحن شاكرون لكم
O, rahmet ve şefkat peygamberi. Dünyaya İslam'ın aydınlık yüzünü gösterdi.
على هذا الاستدعاء وعلى هذه الحفاوة
Şiddet ve terör Peygamber Efendimizin yolu değil.
والكرم
Müslümanların temsil etmesi gereken kişi o.
الكثير، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجازيكم عنا خيرا.
Terör ve şiddet onun anlattıklarının ve yaşadıklarının tamamen zıttı.
Katılımcılar birlik ve beraberlik vurgusu yapılan konuşmalarda muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin "Müslüman terörist, terörist Müslüman olamaz" ifadelerine dikkat çekti.